Muğla, Dalaman Hürriyet Mahallesi'nde 249 metre bir arsa içerisinde eski bir evin fiyat incelemesini yapacağız. Muhammen bedeli 2.184.555 lira. İhaleye çıkış bedeli 1.187.277 lira 50 kuruş. 3 tane teklif var. Şu anda fiyat 1.220.046,5 lira olmuş. %10 da KDV'si var buranın. Bura arsa olarak değerlendirilmiş. Üzerindeki müştemilat da evde ayrıyeten fiyatlandırılmış. Üzerinde 45 metrekare bir ev var. Arsa dikdörtgen şekilde bir arsa. Arsanın şu anda imar çalışması, imar durumu Dalaman İmar Şehircilik Müdürlüğü'nün 2024 yılında göndermiş olduğu yazıda söz konusu parsel Dalaman Belediyesi 1/5000'lik ölçekli Nazım İmar Planı Revizyon Düşük Yoğunluk A130 kişi meskun konut alanı olan kullanımda yer almaktadır. Yani buranın imar çalışması yapılmaktaymış. Revizyon imar planı yapılıyormuş. Yakın çevresinde 2 ve 3 katlı olarak inşa edilmiş konut yapıları ve boş arsalar bulunmaktadır diyor. 3700 lira toplam üzerindeki meyve ağaçları varmış. İncir, dut, erik, nar ağaçları varmış. Meyveleri bayağı varmış. 3700 lirada fiyat biçilmiş. Tek katlı evin değeri 45 metrekareymiş. 12.250 lira ve metrekaresine değer biçilmiş. O da 165.375 lira. Artı bir de sundurma 15 metrekare 1450 TL'de sundurmanın metrekaresine fiyat biçilmiş. 6.525 lirada sundurmaya değer biçilmiş. 171.900 lira toplam değer olarak değerlendirilmiş. Bu şekilde ev görüntüsü var. Resimleri var. Bilirkişi resimlerini çekmiş güzelce. Tadilat yapılırsa kullanılır mı? Kullanılabilir bir yapı gibi geliyor. İçerisinde şöminesi, verandası, bir bahçe evi. Yani tadilat yapılırsa kullanılabilir diye düşünüyorum. Bilirkişi değer tespitini, bilirkişi değeri Eylül ayının 16'sında, 9. ayın 16'sı 2024, yani 3 ay oradan, 3 ayda buradan 6 aylık, 5-6 aylık bir bilirkişi raporu bu. Yeni. Evet, 2.184.000 lirada buranın toplam değeri var. Üzerindeki müştemilatla birlikte arsaya da 8.000 lira metrekaresine değer biçilmiş. O da 2.008.955 TL olarak değerlendirilmiş. 249 metre 25 santim. Konum olarak güzel bir konumda gibi, merkezi bir konumda, evlerin içerisinde. Denize uzaklığı ne kadar? Denize de çok uzak değil. Ölçelim bakalım ne kadar mesafesi var.
9 kilometre.
9 kilometre kuş uçuşu mesafede, havalanının yakından denize de girilebiliyor. Büyük bir ihtimal plaj gözüküyor. Havalan da yakın. Merkezi bir yerde. Google Maps gidiyor mu? Araba, Google arabası gitmiş ama ev uzaktan çekilmiş. Tam yanına gitmemiş.
Yani şu ikinci ev gibi.
O ikinci binanın arkasındaki ev gibi gözüküyor.
Şu da sundurması galiba.
Evet. Bu şekilde yakınında yeni evler var. Caddesi, sokakları bu şekilde gözüküyor. Evet. Fiyat incelemesini yapalım. İlan sitelerindeki 350 metre bir arsa var. Konut arsası diyor. 16.000 lira metrekaresi. 3 katlı imarlı arsaymış. 350 metre bir yer var. Bir arsa var.
Bu da ada parsel vermemiş.
15.000. O da parsel vermemiş. O da 15 milyon küsür bin lira fiyatı var. 350 metre bir arsa var. 16.000 lira fiyatı var. 3225 ada 2 parsel. Benzer konumda gibi sanki. Aralarında 5-600 metre mesafe var yok. Fiyatına da 16.000 lira istenmiş. 0.30 emsal 289 metre bir arsa var. Fiyatına da metrekaresine 12.976 lira istenmiş. O da merkezi konumda gibi arsa, yeri güzelmiş. Fiyatlar 12.000 ile 16.000 lira arasında değişiyor. Burada 17.000 lira istenilen bir yer var. Bir arsa var. 3142 ada 2 parsel. Biraz arkalarda buranın da fiyatı 17.000 lirada fiyat istenmiş. 332 metre arsaya metrekare fiyatına. 12.000 ile 16.000, 17.000 lira arasında fiyatlar var. En düşük 12.000 küsür liraydı. Hesap edecek olursak metrekare fiyatı desek 12.000 lira, 3 milyon lira gibi bir fiyat burada ortaya çıkıyor. Buranın 3 milyon lira rahatlıkla edebileceğini düşünüyoruz. Bilirkişi biraz fiyatı düşük tutmuş. Üzerindeki ev de avantaj, yani üzerinde bir yapı olunca bu yapıya tadilat ruhsatı alıp yenileyebiliyorsunuz. Veya tadilat ruhsatı almadan da bazı yapılar yenilenebiliyor. Elektrik su alma açısından bu yapılarda eğer elektrik su yoksa 2000 yılından önce köy statüsündeyken yapılmış diye muhtarlıktan belge alınıp, belediyeden belge alınıp Google görüntülerini alıyor belediye. Google görüntülerine bakıyor. 2000 yılından önceki görüntülerine bakıyor. Üzerindeki bina 2000 yılından önce yapılmışsa elektrik ve su alma imkanı da oluyor böyle yapılara. Bu da bir avantaj. Yani tekrar ruhsat alıp üzerine bina yapmanıza gerek kalmıyor. Böyle bir avantaj olan bir yer, bir arsa bu şekilde de kullanılabilir. Bahçesinde meyve ağaçları var. Buranın da 3 milyon lira rahatlıkla edebileceğini düşünüyoruz. Güzel bir yatırım, güzel bir fırsat arsası yatırımı olabilir diye düşünüyoruz.